Bu bölümde herhangi bir program olmadan direkt bilgisayarın üzerinde bulunan bir ekran kaydı bölümünü göstereceğim. Bunu büyük ihtimalle çoğunuz bilmiyor. İsterseniz ekran kaydı yapabilirsiniz, isterseniz oyunlarda direkt video çekebilirsiniz. Hatta canlı yayın seçeneği bile bulunmakta. Gerçekten çok iyi bir şey. Bu Windows'un kendi içerisinde yüklenmiş ancak herhangi bir kısa yol tuşuyla otomatikman karşınıza çıkabilecek bir senkronizasyon diyebilirim, bir program diyebilirim. Nasıl çalışıyor? Windows artı G tuşuna klavyede bastığınız anda, yani Windows'a basılı tutarken G'ye bastığınız anda otomatikman bu ekran karşınıza gelecek. Onu hemen başlayalım ama şöyle bir şey var. Herhangi bir masa üstündesiniz. Direkt ben Windows G yaptığım zaman bu ekran karşıma çıkmıyor. Bunun sebebi de herhangi bir şeyi açmanız gerekiyor. Tarayıcı olsun, oyun olsun, yani herhangi bir şey bana aç diyor. Burada örneğin Windows G tuşuna bastığım anda tak diye ekranıma geldi. Gördüğünüz gibi böyle bir panelimiz var. Bu panel üzerinde istediğinizi yapabiliyorsunuz. Paneli birazcık daha yukarı çektim rahat görebilmeniz için. İsterseniz üye olabilirsiniz. Üye olduğunuzda Windows'un bildiğiniz standart sistemine giriyorsunuz. Xbox'ın hani sistemi var ya abi. O bölüme giriyorsunuz. Oradan kayıt olabilirsiniz ve canlı yayınlara kadar her şeyi yapabiliyorsunuz. Canlı yayın zaten Mixer dediğimiz bir bölüm var. Mixer da aynı Twitch gibi bir platform. O platform üzerinden de insanlar yine canlı yayın yapabiliyorlar. Bunun için de burayı kullanabilirsiniz ekstradan hani bilgi olarak. Ama gelelim asıl olayımıza, ekran kaydımıza. Şurada koskocaman bir butonumuz bulunuyor. Bu butona bastığınız anda direkt ekran kaydı almaya başlayacaktır. Bunun dışında şurada bir fotoğraf simgemiz bulunuyor. Bu fotoğraf simgesi de otomatikman tabii ki ekranınızın görüntüsünü almaya yarayacaktır. Alt R gördüğünüz gibi hemen kısa yolu çıktı. Eğer otomatikman hani ben bunu beklemek istemiyorum, Windows G'ye bastıktan sonra bu ekran gelmeden direkt benim ekranımı çeksin istiyorsanız Windows artı Alt ve R tuşlarına bastığınız anda otomatikman ekran kaydınızı almaya başlayacaktır. Deneyelim. Bir kere bastım. Benim şu anda çektiğim programla belki çakışır mı diye bakacağım ama çakışmadı. Çok güzel. Şurada ben zaten halihazırda hemen bilgiler gözüküyor. Burada mikrofonumu aç tuşu, işte yine sağa sola kaydırma bölümü ve kaç saniye ne kadar süreli bir kayıt yapacağınızı buradan da görebilmenize yarayacaktır. Buradan durduruyorum. Stop recording dediğim anda hemen alt tarafta bir bölüm geliyor. Burada benim kaydımı nereye yüklediğini gösteriyor. C'de, Dorukhan bölümünde, Videos'ta, Captures'ta, Google, Mozilla, Firefox diye. Ve bu çok güzel bir şey. Açtığınız her şeyin ismini otomatikman kaydediyor ve bu sayede hani karıştırmamız oluyorsunuz. Hem de saati saatine. Mesela ben bu videoyu 22.13.44. Saniyede çekmişim. Buna kadar yazıyor ve 11. ayın 9'u. Bunu büyük ihtimalle ben size yarın veya birkaç gün sonra da yayınlayabilirim. Hiç belli olmaz ama tarihsel olarak kayıt etmesi gerçekten çok güzel. Buna tıkladığınız anda otomatikman ekranıma Xbox bölümü açılacak. Yani bu biraz saçma oluyor açıkçası ilk girer girmez. O yüzden oturum açmanız gerekiyor ama kayıtlarımı nereden göreceğim derseniz tekrardan Windows G'ye bastığınız anda şurada bir tane klasör bölüm bulunuyor. Bu klasöre tıkladıktan sonra kaydınızı direkt otomatikman burada görebilirsiniz. Hatta bakın burada ben daha önceden bir klip kaydetmişim. Daha doğrusu arka plan gibi wallpaper tarzında bir şey kaydetmişim uzayla alakalı. Bu duruyor. Bunu sildim. Ama videomuzu hemen burada görebilirsiniz ve MP4 formatında olması gerçekten işimize yarıyor. MP4 formatını çünkü her yerde kullanabiliyorsunuz. Gerçekten bu çok iyi bir şey.
Bunu sildim ve gelelim tekrardan programın üzerine. Ha, klasör üzerindeyken de deneyelim. Windows G'ye bastığınız anda klasörlerde gelmeyecektir. Bunu söyleyecektim sizlere. Sadece tarayıcı veya herhangi bir oyun, herhangi bir şey iş üzerindeyken, yani aşağıdan herhangi bir uygulama açtığınız anda otomatikman bu karşınıza gelecektir. Onun dışında diğer butonlar ne işe yarıyor? Mesela mikrofon tuşumuz var. Mikrofonunuzu otomatikman açıp kapamıza yarar. Burası canlı yayın bölümü. Canlı yayın bölümünde webcam açabilirsiniz veya sesinizi açıp kapatabilirsiniz. Bunlara kadar sizlere bir özellik veriyor. Turn Game Mode On dediği de bu modu abi şöyle kaldırabilirsiniz. Daha performans sağlayıcı özellik sizlere sağlayacaktır. Yani performansınızı artıracak ve en iyi kalitede kayıt almanıza yarayacaktır. Bunun dışında ayarlar butonumuz var. Ha, bu arada canlı yayını Mixer adlı bölümde yer alıyor. Mixer nedir derseniz hemen şurada yazalım. Mixer diye. Mixer bölümü bildiğimiz mikser değil tabii ki. Abi bunların ayrı bir platform var. Bu platform belki çoğunuz bilmiyordur. Bu platformda tabii ki canlı yayınlar ilerliyor. Müzikler ilerliyor. Mesela en çok dinlenen, en çok şey yapan World of Warcraft daha fazla izleniyormuş. Ondan sonra Fortnite geliyor. Neredeyse Fortnite'ın iki katı. Yani Warcraft oynayanların çoğu demek ki bu platform üzerinden ilerliyorlar. Ayrıca Paladins bulunuyor, Smite bulunuyor, Battlegrounds bulunuyor. Yani bütün bu platform bir canlı yayın platformu. Bu sadece ekstra bilgi. Ama Windows G tuşumuzda devam edersek kaydettiğim yer burası. Ayarlar butonuna tıkladığım zaman ekrana böyle bir buton geliyor, ayarlar bölümü. Burada bunlar açık olsun. Aynı ayarlarınızı benim şekilde yapın. Platformu neye göre ayarlarsınız diyor. Light, beyaz, dark veya duruma göre diyorum. Duruma göre daha iyi. Çünkü arka planda ne olacağını bilemiyorsunuz. Siyahsa siyah, beyazdayken siyah falan gösterebiliyor. Bu güzel. Broadcasting bölümü otomatikman canlı yayın bölümünüz. Burada canlı yayın ayarları yapabileceğiniz bir bölüm bulunmakta. Bunu nasıl yapacaksınız? Örneğin üstündekinde change the dediğim anda, dil seçeneklerine girdiğim anda otomatikman burada birazcık küçülteyim çünkü kameram büyük ihtimalle engel olacaktır. Şöyle küçülttüğüm zaman burada oyun çubuğundan tutun abi kısa yol tuşlarına kadar siz kendiniz de burada belirleyebiliyorsunuz ama standart Windows'un belirlediği Windows G tuşudur. Onun dışında oyun DVR moduna kadar her şey bulunuyor. 2 saat ne kadar formatta kaydedeceğiniz, mikrofon ses düzeyi, sistem ses düzeyine kadar bunları tek tek ayarlıyorsunuz. Yayın bölümünde canlı yayını nasıl yapacağınız, işte kaç kilobayt ses algılayacağı, yine mikrofon sesleri nasıl bir dilde yapacağınız ve yayın kameranız var mı yok mu buna kadar görebiliyor. Mesela benim kamerama kadar görüyor. Kamerayı sına dersem tabii ki test için sınayacak ama şu anki yaptığım video boşa gitmiş olabilir. Oyun modu bulunuyor. Bilgisayarınız oyun modu destekliyor diyor mesela. Bu gerçekten çok önemli. Bazı bilgisayarlar desteklemiyor. Böyle olduğu zaman canlı yayın yapamayabilirsiniz. Tour Play dediği, bunu tam kullanmadım. Oyun oynamak herkes dürüst oyunlarının daha eğlencelidir. Her şeyin olması gerektiği gibi çalıştığından emin olmak için Tour Play kullanan oyunlar ise sistem bilgilerinizi paylaşırsınız. Ha, o biraz kötü. Bunu kapatmak oynayabileceğiniz oyunları sınırlayabilir. Çoğu oyunda sizlerin sistem gereksinimlerini online olarak paylaşıyor. Bunu gösteriyor. Bunu paylaşmak bir yandan yararlı, bir yandan da zararlı da olabilir. İnsanlara hava atarsınız belki benim bilgisayarım şu özelliklerle falan diye, onlara kadar ayrıntılı çıkarabilir. Xbox ağı dediği Xbox üye olduktan sonra Xbox bölümünde zaten tıklar tıklamaz geliyordu Windows tuşuyla. Üye olduktan sonra bu platformun içerisine de tamamen girmiş oluyorsunuz. Buradan da canlı yayında yapabilirsiniz ama onun yanı sıra direkt ben burada bir ekran kaydı aldığım zaman bile bana gayet yeterli oluyor. Yani bu gerçekten güzel bir şey. Ekran fotoğrafı da aynı şekilde yine bu klasörümüzün içerisine otomatikman kaydedecektir. Bilgisayarım, videolar ve yakalamalar diye bir klasör açıyor. Otomatikman zaten orada bir bölüm var. Oraya doğru bütün her şeyinizi kaydediyor. Şimdilik bu kadar. Bunu en güzel yanı herhangi bir program olmaması ve direkt bilgisayarın içine gömülü sistemde gelen bir özelliğin olması gerçekten çok hoş. Windows'un böyle şeyleri benim bazen hoşuma gidiyor. Yani Windows çok da kötü değil diyebilirim. Hatta baya baya iyi özellikle de Windows 10 geldiğinden beri.